Ay milyarlarca yıldır dünyaya yoldaşlık etmektedir. Dünya büyüklüğünden dolayı Ay'a bir çekim kuvveti uygulasa da Ay'ın da dünya üzerinde etkileri var. Ne yazık ki bunlar iyi şekilde sonuçlanacak etkiler değil. NASA yetkilileri Ay'ın başına gelen bir olayın yol açacağı küresel bir felaket konusunda uyarıyor. Ay'da neler oluyor? Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir sel mi olacak? Olursa da bizi nasıl etkileyecek? Bu videoda yegane uydumuz hakkında bir takım bilgiler edinecek ve NASA yetkililerinin Ay'ın dünyada neden olacağı feci sel uyarısını detaylandıracağız. İyi seyirler. Dünya, güneş etrafındaki yolculuğunda onu takip eden sadık bir arkadaşa sahiptir. Bu, geceleri gökyüzündeki büyüleyici manzarayı oluşturan Ay'dır. Birçok nedenden dolayı Ay bizim için özeldir. Bunun başlıca sebepleri bize en yakın gök cismi ve insanlar tarafından ziyaret edilen tek gök cismi olmasıdır. Ay'ın milyarlarca yıldır dünyanın çevresinde olduğunu biliyoruz. Peki bu nasıl oldu? Uydumuzun oluşumuna sebep olan olay neydi? Bu duruma dair ortaya atılan farklı teoriler var. En önde gelen teori, kabaca Mars büyüklüğünde bir cismin yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce Dünya ile çarpışmasıdır. Hem dünyadan hem de çarpmadan kaynaklanan enkaz daha sonra başlangıçta erimiş halde olan ayı oluşturmak üzere bir araya geldi. Yaklaşık yüz milyon yıl içinde magma okyanusunun çoğu kristalleşti. Daha az yoğun kayalar yukarı doğru süzülerek ayın yer kabuğunu oluşturdu. Yaklaşık bin yedi yüz kırk kilometrelik yarıçapa sahip olan ayın genişliği dünyanın üçte birinden daha azdır. Başka bir deyişle dünya bir madeni para büyüklüğünde olsaydı ay bir kahve çekirdeği kadar olurdu. Uydumuz yaklaşık üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yani arada otuz dünyanın sığabileceği kadar bir mesafe var. İşte ay hakkında harika ama az bilinen bir gerçek. Ay dünyadan gün be gün uzaklaşmaktadır. Ancak korkmanıza gerek yok. Bu uzaklık yılda sadece üç buçuk santimetreye ulaşıyor. Yani çocuklarınız da gece gökyüzüne baktığında ayı tüm büyüleyiciliğiyle görebilecek. Bu arada diğer gezegenlerin uydularının çoğu dünyanın ayının aksine bireysel isimlere sahiptir. Bunun nedeni Galileo Galilei'nin bin altı yüz onda Jüpiter'in dört uydusunu keşfetmesine kadar diğer gezegenlerin de uydularının olduğunun bilinmemesiydi. Ayın karanlık yüzünü duymuşsunuzdur. İkisinin de dönüyor olmasına rağmen gökyüzüne baktığımızda ayın sadece aydınlık tarafını görürüz. Bunun nedeni ayın dünyanın etrafındaki dönüşüyle aynı hızla dönmesidir. Bilim insanları buna kütle çekim kilidi diyor. Bu sebeple ayın dünyadan asla göremediğimiz yarım küresi her zaman karanlıktır. Bununla birlikte bu terim biraz yanıltıcı olabilmektedir. Ayın dünyanın yörüngesinde dönerken farklı bölümleri farklı zamanlarda güneş ışığı alır veya karanlıkta kalır. Ayın evrelerinin ortaya çıkmasının nedeni de budur. Dünyanın güneş etrafında dönüşü yaklaşık üç yüz altmış beş gün sürerken Ay, dünya ve kendi etrafındaki turunu yirmi yedi dünya gününde tamamlar. Fakat dünyada dönmeye devam ettiğinden bu döngünün yirmi dokuz günde tamamlandığını görürüz. Görünüşe göre söz konusu evren olunca hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor.
Tıpkı Dünya gibi ayın da çekirdeği, mantosu ve kabuğu vardır. Ayın çekirdeği diğer gezegenlerin çekirdeklerinden nispeten daha küçüktür. iki yüz kırk kilometre yarıçapına sahip iç çekirdek katı ve demir açısından zengindir. doksan kilometre kalınlığında sıvı haldeki bir demir kabukla çevrilidir. Manto ise kısmen erimiş tabakanın tepesinden kabuğun dibine kadar uzanır. Bu bölüm magnezyum, demir, silikon ve oksijen atomlarından oluşan olivin ve piroksen gibi minerallerden oluşur. Dış tabaka olan yer kabuğu, ayın bize yakın olan yarım küresinde yaklaşık yetmiş kilometre ve uzak yarım küresinde yüz elli kilometre kalınlığa sahiptir. Büyük ölçüde oksijen, silikon, magnezyum, demir, kalsiyum ve alüminyum içermekle birlikte eser miktarda titanyum, uranyum, toryum, potasyum ve hidrojenden oluşur. Uzun zaman önce ayda aktif yanardağlar vardı. Ancak milyonlarca yıl önce hepsi derin bir uykuya daldı. Ay dışarıdan gelen cisimlere etki edemeyecek kadar seyrek bir atmosfere sahiptir. Bu sebeple sürekli olarak bir asteroid, meteor ve kuyruklu yıldız yağmuru ayın yüzeyine çarparak çok sayıda krater bırakır. Örneğin yüz sekiz milyon yaşındaki Tycho krateri seksen beş kilometrenin üstünde bir alanı kaplamaktadır. Milyarlarca yıl boyunca büyük kayalardan toza kadar değişen bu etkiler ayın yüzeyinde izler bıraktı. Dış kabuğun neredeyse tamamı aydaki toprak haline gelmiş regolit adı verilen kömür grisi, toz ve kaya döküntüleriyle kaplıdır. Buranın altında megaregolit olarak adlandırılan kırık bir ana kaya bölgesi bulunur. Ayın aydınlık bölgeleri yaylı olarak bilinir. Latince'de deniz anlamına gelen Maria adı verilen karanlık bölgelerse dört virgül iki ila bir virgül iki milyar yıl önce lavla dolmuş çarpışma havzalarıdır. Bu sebeple ay denizleri olarak da anılabilmektedirler. Bu aydınlık ve karanlık alanlar baştaki magma okyanusunun kristalleşerek ay kabuğunu oluşturmuş olduğuna kanıt sağlayan farklı bileşim ve yaşlardaki kayaları temsil eder. Ayda doğru yerlere bakarsanız astronotların geride bıraktığı ekipman parçalarını ve Amerikan bayraklarını bulabilirsiniz. Ayın yüzeyindeki yer çekimi dünyanın altıda biri kadardır. Bu yüzden aydaki astronotlar yavaş çekimle zıplıyormuş gibi görünürler. Gece gökyüzümüzdeki en parlak ve en büyük nesne olan Ay, ana gezegenimizin kendi eksenindeki hareketini düzenleyerek dünyayı daha yaşanabilir bir gezegen haline getiriyor ve nispeten istikrarlı iklimler yaşamamızı sağlıyor. Peki Ay bizim ana gezegenimiz olabilir mi? Tam donanımlı bir şekilde Ay'a ulaşsanız bile bugünün şartlarında uzun süreli bir konaklama mümkün görünmüyor. Ay'daki sıcaklık güneşin etkisindeyken yüz yirmi yedi dereceye ulaşır. Ancak karanlık olduğunda yaklaşık eksi yüz yetmiş üç dereceye düşer. Ayrıca hatırlarsanız ayın atmosferi dünyadakinden farklı olarak çarpışma ve güneş ışığı gibi dış etkenlere karşı bir süzgeç görevi göremez. Ayın ilk keşif seferleri Apollo ve Luna ile toplanan örneklerin analizinde gök cisminin kuru bir yapıya sahip olduğu düşünüldü.
Suyun ilk keşfi iki bin sekiz yılında ay yüzeyine yayılan ve kutuplarda yoğunlaşan hidroksil moleküllerini tespit edilmesiyle gerçekleşti. Lunar Prospector, L-Cross ve Lunar Reconnaissance Orbiter gibi görevler yalnızca ay yüzeyinde su olduğunu göstermekle kalmadı, ay kutuplarının karanlık bölgelerinde aslında yüksek oranlarda su buzu olduğunu gösterdi. Bilim insanları ayrıca ay, mikrometeoritler tarafından bombalandığında yüzeyin su salınımı yaptığını fark etti. Yüzey, yalnızca büyük mikrometeoritler tarafından kırılabilen birkaç santimetrelik kuru toprak tabakasıyla korunmaktadır. Mikrometeoritler ayın yüzeyine çarptığında kraterdeki malzemenin çoğu buharlaşır. Toprağı kaplayan suyu serbest bırakmak için yeterli enerjiyi taşır. Bu suyun çoğu da uzaya salınır. Ekim iki bin yirmide NASA'nın Sofia Gözlemevi ilk kez ayın güneş gören yüzeyinde su olduğunu doğruladı. Bu keşif suyun ay yüzeyine dağılabileceğini ve sadece soğuk, gölgeli yerlerle sınırlı olmadığını gösterdi. Sofia, ayın güney yarımküresinde yer alan ve dünyadan görülebilen en büyük kraterlerden biri olan Clavius kraterinde su molekülleri tespit etti. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda gelecekte uydumuzda bir koloni kurulabileceği ihtimali ortaya çıkıyor. Ayın su buzu barındırdığının keşfi, ayı gelecekteki koloniciler için biraz daha misafirperver kılıyor. Ay, gezegenimize kıyasla küçük ve onun yerçekimine tabi olsa da dünya üzerinde güçlü etkileri vardır. Çevrenizde olup biten birçok şey siz farkında olmasanız bile ay sayesindedir. Eğer ay bulunduğu konumdan çıkarsa dünya geri dönüşü olmayan bir değişim sürecine girecektir. Örneğin dünyadaki okyanuslar şu ankinin üçte biri oranında gel git yaşar. Gelgitler okyanuslarda kıyı ekosistemlerinin gelişmesine izin veren malzemeyi çalkalar. Bu ortamlardaki yengeç, midye, deniz yıldızı, salyangoz gibi birçok kabuklu hayatta kalmak için gelgitlere güvenir. Kıyı ekosisteminin çöküşü diğer kara ve deniz hayvanları üzerinde zincirleme bir etki yaratabilir ve kitlesel yok oluşlara yol açabilir. Ayın olağan dışı bir hareketi tüm dünyadaki hayvanlar için çok fazla kafa karışıklığına neden olacaktır. Avcılar etkili bir şekilde avlanmak için hem gecenin karanlığına hem de az miktardaki ay ışığına güvenirler. Geceleri herhangi bir ışık olmadan av hayvanlarının nüfusu artar. Çünkü avcıların onları tespit etmesi daha zor olur. Gelgitler gibi bu da ekosistemde ciddi bir değişikliğe neden olabilir ve potansiyel olarak bazı yırtıcı hayvanların neslinin tükenmesine yol açabilir. Son olarak ve muhtemelen en endişe verici olanı ayın yörüngesinde değişimi durumunda mevsimlerin önemli ölçüde değişebilecek olmasıdır. Mevsimlerin varlığının temel sebebi dünyanın yirmi üç buçuk derecelik eğikliğidir. Gezegenimizi bu eğimde tutan ayın dünya üzerindeki çekim kuvvetidir. Ayın eğimimizi dengelemediği bir senaryo mevsimlerin yok oluşu anlamına gelir. Bu da hava sıcaklıklarının uçlara ulaşarak dünyadaki yaşamın sonunu getirmesi demektir. Her on sekiz buçuk yılda bir ayın yörüngesi dünyanın ekvatoruna göre artı veya eksi beş derece arasında oynar. İlk olarak bin yedi yüz yirmi sekizde belgelenen bu döngüye ay dönümü döngüsü denir. Bu döngüde gerçekleşen gelgitlerin derecesine bağlı olarak da deniz seviyelerinde değişim meydana gelir. Şimdi NASA, iklim değişikliği nedeniyle yükselen deniz seviyeleri ay düğümü etkisiyle birleştiğinde iki bin otuzlardaki sel sayısında çarpıcı bir yükseliş olacağını söylüyor.
Ay düğümünün etkileri büyük ölçüde A B D üzerinden tartışılıyor olsa da doğa olayının dünyanın dört bir yanındaki kıyı yerleşimlerini etkileyeceği açıklandı. NASA'nın deniz seviyesi değişimi ekibinin lideri olan Benjamin Hamlington, deniz seviyelerinin doğal ve beşeri olaylara nasıl tepki verdiğini ve bunun kıyı nüfusu için ne anlama geldiğini araştırıyor. Hamlington yaptığı bir açıklamada, bazı durumlarda ayda yirmi defaya varan sel olayları olabilir. Yüksek gelgitlerin sebep olduğu bu seller kıyı topluluklarının yaşamını derinden etkiler. Tüm bir ay boyunca devam eden olaylar işinize gitmenizden tutun, işletmelerin açık kalmasını bile zorlaştırır dedi. Hamlington, ayın şiddetlendireceği bu sellerin altyapıya zarar vereceğini ve kıyı şeridini kökten değiştireceğini söylüyor. Ay düğümü döngüsü dünya üzerindeki tüm yerleri etkiler ve deniz seviyeleri küresel ölçüde yükselir. Dolayısıyla önümüzdeki on yılda dört kat daha fazla sel görebiliriz. Bu durum işsizlik, evsizlik, ekonomik çöküş, can ve mal kaybı gibi felaketlere de zemin hazırlar. Ayrıca foseptiklerin taşmasıyla halk sağlığı da tehlikeye girer. iki bin on dokuzda sadece Amerika'da altı yüzden fazla sel meydana geldiğini göz önünde bulundurursak, olayların ne kadar korkunç boyutlara ulaşabileceğini tahmin edebilirsiniz. Böcek bilimci Profesör Ilya Rochlin, ay düğüm döngüsü ile tuz bataklıklarındaki sivrisinek nüfusu arasındaki bağlantıya dikkat çekti. Düğüm döngüsü zirvedeyken yüksek gelgitlerin sivrisinek habitatını karaya doğru taşıyacağını belirtti. Gelgit seli döngü zamanında daha sık meydana gelir ve bu beraberinde tuzlu, acı ve tatlı sularda bulunan bazı yırtıcı balık türlerini getirir. Bu yırtıcılar gelişimlerinin yumurta, larva veya pupa aşamalarında olan sivrisinek nüfusunu ortadan kaldırabilir veya azaltabilir. Etkilenen sadece sivrisinekler de değil, bataklıkların varlığı diğer birçok türün refahı için gerekliliktir. Tuz bataklıklarında büyük memeli otoburları bulunmaz. Ancak onların yerine karides, yengeç, salyangoz, çekirge ve diğer böcekler gibi omurgasızlar bulunur. Bunlar da kıyı kuşları ve balıklar için önemli birer besin kaynağıdır. Bununla birlikte ay düğümü döngüsü bu bataklıkların da sel altında kalma olasılığını artırır. Dolayısıyla bir tuz bataklığındaki omurgasızlar yok olduğunda onlara bağımlı olan kıyı kuşları, balıklar ve diğer türler de derinden etkilenir. Tuz bataklıkları küresel ekonominin ayrılmaz bir parçası olduğu ve tüm balıkçılık türlerinin yüzde yetmiş beşinden fazlasını içerdiği için bu türler arasında biz insanlar da varız. Ayın ayrıca kutup sıcaklıklarını etkilediği ve Arktik buzunun büyüklüğündeki değişimlere katkıda bulunduğu düşünülmektedir. Okyanus iklimi uzmanı Chris Wilson, ayın hem yüzeyde hem de okyanusun derinliklerinde gelgit akımları ve dalgalar oluşturduğunu söyledi. Bu akıntı ve dalgaların erimeye daha duyarlı olan deniz buzunu eritebileceğini ya da parçalayabileceğini belirtti. Okyanuslardaki su ve buzlar gezegendeki gelgit yaşayan tek parçalar değildir. Ayın hem karada hem de atmosferde gelgit etkisi vardır. Dünya gelgitleri de okyanus gelgitlerine benzer. Kara, tıpkı denizin yaptığı gibi deforme olur ve kabarır.
Sonuç olarak volkanik aktivite ve depremler tetiklenir. Atmosfer gelgitler üst atmosferden alt atmosfere enerji akışına ve atmosfer basıncında değişikliklere yol açar. Ayın yerçekimi kuvvetleri suda görünenlere benzer şekilde dünya atmosferinde şişkinliklere ve salınımlara yol açar. Dünya üzerindeki en önemli hava olaylarından biri olan alizeler de ay düğüm döngüsünden etkilenebilir. Genellikle ekvator boyunca esen bu kuvvetli rüzgarlar sıcak yüzey suyunu Güney Amerika'dan batıya, Endonezya'ya doğru üfler ve giden suyun yerinde daha soğuk sular yükselir. Bir tür sıcaklık dalgalanması olan El Niño olayı sırasında bu alize rüzgarları zayıflar ve hatta ters yöne döner. Bu da tüm dünyadaki hava durumunu etkiler. Sıcak yüzey suları birikir ve soğuk su okyanusunun derinliklerinde kalır. Bu durumun yarattığı hava değişimi nemli bölgeleri kuraklığa sürükleyebilirken kurak bölgeleri yağmurlarla sular altında kalabilir, hatta çöllerin çiçek açmasına bile neden olabilir. Bir La Niña olayı ise El Niño'nun tam tersi bir etkiye sahiptir. Alizeler her zamankinden daha güçlü eserek Asya'ya daha fazla sıcak su götürür. Amerika kıyılarındaki yükselen soğuk sularsa jet akımını kuzeye doğru iter. Sonuç olarak güneydeki kışlar normalden daha sıcak, kuzeydeki kışlarsa normalden daha soğuk olur. Sadece birkaç yıl içinde tüm bunların had safhaya ulaşacağına inanabiliyor musunuz? Dünyanın sonu gerçekten bu kadar yakın olabilir mi? Görünüşe göre en kısa zamanda küresel anlamda bir takım önlemler alınması gerekiyor. Belki bu şekilde yaşanacak felaketten minimum zararla çıkabiliriz. NASA'nın bu dehşet verici açıklamaları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.